Merhaba terazi burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Ama önce bilge kartların bu hafta size verdiği mesaj nedir? Oradan bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Şimdi aşk açılımı ile ilgili 6 kart seçeceğim. Sizin gündeminiz, partnerinizin gündemi, ilişkinin gündemi. Siz partnerinizi ne şekilde değerlendiriyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz? Partneriniz sizi ne şekilde görüyor? Ve ilişkinin geleceği. Bu konulara bakmış olacağız. Ve bunlarla ilgili tavsiye konuları nelerdir? Onları da göreceğiz. Evet, büyücü kartı. Şimdi kendinize olan güveninizin, inancınızın tazeleneceği güzel bir zamanınız olacak gibi ama bunun öncesinde belki de bunu sarsacak bir tecrübe yaşamış olabilirsiniz. Toparlarsınız kendinizi ve bu sonuca varırsınız. Ben istedikten sonra her şeyi yapabilirim şeklinde. Tabii bu belki de sizin hayatınızda yeni var olan bir konuyla ilgili, yeni başlamış bir tecrübeyle ilgili de yaşanmış olabilir diyor büyücü kartı. Yani belki de yeni başlayan bir ilişki olabilir. Belki de yeni tanıdığınız bir kişi olabilir partneriniz. Bu konuda belki de biraz kendinize güven konusunda belki bir sarsıntı yaşayabilirsiniz ama burada diyor ki büyücü kartı, bu uzun bir yolculuk olacak ve bu sizin gelişiminize katkıda bulunacak. Yani sizi büyütecek, yeni şeyler öğreneceksiniz. Belki de partnerinizi daha yakından tanımanız gerekiyor. O yüzden belki de sağlam adımlarla ilerlemeniz gerekiyor bu noktada. Kendinize inancınızı kaybetmeyin diyor hiçbir şekilde. Dediğim gibi yani burada yaşadığınız sizin belki de moralinizi bozan ufak tefek bazı problemler olsa da, konular ortaya çıksa da bunlar belki de sizin ilişkinizin çok daha sağlam olabilmesi için gerekli olan şeyler diyor. Aynı zamanda tabii ki belki de enerjinizi de zamanınızı da tek bir noktaya yönlendirebileceğinizle ilgili mesaj da içeriyor büyücü kartı. Hani şu ana kadar belki de bir sürü meşguliyetiniz vardı. Ondan dolayı partnerinize vakit ayıramıyordunuz mesela. Ama bundan sonra artık hani partnerinize çok daha fazla vakit ayırabileceğinizi de söylüyor. Aynı zamanda belki de yapmak istediğiniz bir şey var, olmasını istediğiniz bir şey var. Şu ana kadar olmuyordu ilişki içerisinde. Ama bundan sonra o engelin de ortadan kalkacağı ile ilgili şanslı bir zamanda olacağınızı da söylüyor.
Partnerinizin gündeminde ne var bakalım? Evet, o sabırla bekliyor gibi gözüküyor. Ay, belki de size bir soru sormuş olabilir, bir davranışta bulunmuş olabilir, bir girişimde bir adım atmış olabilir size karşı ama hemen geri dönüş olmamış gibi gözüküyor burada. Biraz sabırla beklemesi gerekiyor. Belki de düşünmeniz gerekiyor, bir değerlendirme yapmanız gerekiyor. Ondan dolayı bir sabırlı bekleyiş içerisinde görüyoruz partnerinizi. Bu şekilde davranmalı zaten. Yani ne yaparsa yapsın zaten bu süreci çabuklaştıramayacak gibi gözüküyor. Onun elinde olan bir şey değil. Burada bu bekleyişin ardından ama bir geri dönüş olacağını da söylüyor Tılsım Yedilisi. Evet, gelelim üçüncü kartımıza. Evet, burada ilişkinin gündemini görüyoruz. Aslında son derece karşılıklı olarak kendinizi güçlü hissettiğiniz bir zaman içerisindesiniz gibi gözüküyor ilişki içinde. Her iki taraf da aslında burada kendini o şekilde görüyor ve hissediyor. Belki de bir fikir ayrılığı olmuş olabilir aranızda. Burada güç kartı diyor ki anlaşma yolunu tercih edin. Belki de size ters gelen bir durum ya da işte aslında sizin belki de tahmin etmediğiniz bir fikir ayrılığı söz konusu oldu ama hani burada eğer ki anlaşma yolunu tercih ederseniz buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor. Yani kestirip atmayın ya da olmaz demeyin diyor güç kartı. <clears throat> Burada anlamaya çalışın, ılımlı tavırlar, yumuşak tavırlar olmalı ki dediğim gibi buradan güçlenerek çıkabilin. Kendinizi güçlü hissetme noktasında da tabii ki bu söz konusu ama bunun haricinde partnerinizin gözünde de çok daha sağlam bir yere sahip olacağınızı söylüyor. Yani belki de karşılıklı olarak birbirinize daha derinden bağlı olacaksınız. Bunun neticesinde birbirinize belki de hayranlığınız, saygınız, takdiriniz artacak. O açıdan da güzel sonuçları olacak diyor. Yani ilişkinin gündeminde böyle bir durum söz konusu. Yani böyle bir fikir ayrılığı söz konusuysa dediğim gibi anlaşma yolunu tercih ederseniz çok daha iyi olur diyor. Evet, gelelim dördüncü kartımıza. Burada siz acaba partnerinizi ne şekilde görüyorsunuz? <clears throat> Evet, mahkeme kartı çıkmış. Şimdi mahkeme kartı davranışlarımızın sonuçlarıyla yüzleşeceğimiz bir zamanımız olacağını söylüyor. Belki de partnerinizi bu şekilde görüyor olabilirsiniz. Sizinle ilgili bir konu da olabilir elbette bu. İşte yani bir sonucu bekliyor. İşte burada bakın sabırlı bir bekleyiş içerisinde demiştik zaten. Siz de bunun gayet farkındasınız gibi gözüküyor.
Yani bir sonucu oldukça gerilimli bir şekilde korkuyla, endişeyle bekliyor diyebiliriz burada. Siz de bunun farkındasınız gibi gözüküyor. Yani iyi niyetli bir tavırsa, davranışsa, girişimse zaten sonucunun gayet güzel olacağını da söylüyor burada mahkeme kartı. Aynı zamanda tabii ki gerçek aşkın da kartıdır mahkeme kartı. Belki de yani ona olan hislerinizin çok güçlü olduğunun farkındasınız. Ve yani bu duyguları ya da işte sizdeki yerinin gayet sağlam olduğunun farkında olduğunuzu da söyleyebiliriz burada. Peki partneriniz sizi ne şekilde görüyor bakalım. Evet, şimdi bakın İmparatoriçe kartı çıkmış. Şimdi partneriniz sizi oldukça duygulu, duygusal, zarif, onun haricinde yani tutkularının peşinden giden ya da tutkulu, coşkulu duygularını göstermek konusunda oldukça cömert biri olarak görüyor olabilir. Onun haricinde verimli, yani imkanlarını çevresindeki insanlarla kullanmayı, paylaşmayı daha doğrusu seven biri olarak görüyor olabilir. Bu para yardımları yapan tabii olabilir ama onun haricinde de imkanlarımız doğrultusunda, yani bilgimizi, becerimizi, yeteneklerimizi kullanarak çevremizdeki insanlara yardımcı olmaya çalışırız mesela. Hani partneriniz de sizi o şekilde görüyor olabilir ayrıca. Tabii ki burada da yine bakın tutkular, hani coşkulu duygular söz konusu. Gerçek aşk demiştik burada. Burada da dediğim gibi tutkular ön planda. O da sizi aynı şekilde hani tutkulu görüyor olabilir. Duyguları yoğun olarak görüyor olabilir. Evet, gelelim ilişkinin geleceğine. Kılıç şövalyesi çıkmış. Şimdi kılıç şövalyesi. Aklın mantığın ön planda tutulacağı bir zamanınız olacağını söylüyor. Aslında böyle olursa eğer çok daha iyi olur diyor. Şimdi yine bir fikir ayrılığı ve ötesinde bakın burada bir fikir ayrılığı diye bahsetmiştik. Burada fikir ayrılığının da ötesinde bizim moralimizi, tadımızı, tuzumuzu kaçıracak bir gelişme olabilir diyor. Ya da bir tartışma söz konusu olabilir diyor. Ama burada önemli olan duygularınıza odaklı olmayın. Duygularınızın üzerine çıkmayı başarın burada. Eğer bir tartışma söz konusu oluyorsa karşınızdaki kişi ne söylüyor acaba? Buna odaklı olun. Çünkü orada sizin öğreneceğiniz bir şey var.
Ya da işte istemediğiniz bir gelişme oldu diyelim ki ilişki içerisinde. Bu olaya odaklı olun. Siz belki de moraliniz bozulacak, öfkeleneceksiniz, sinirleneceksiniz. Buna odaklı olacaksınız ve tadınız tuzunuz da kaçtığı için o istemediğiniz gelişmeyle ilgili olarak da ya da tartışmayla ilgili olarak da daha çok kendinizi kapatma eğiliminde olacaksınız belki de. Ama böyle yaparsanız diyor işte çok önemli bir konuyu gözden kaçırabilirsiniz. O yüzden duygularınıza odaklı olmayın burada ve olaya ya da size söylenen sözlere eğer ki odaklı olursanız çok daha iyi olur diyor. Bakın gittiği yer de zaten İmparatoriçe kartı. Yani Kılıç Şövalyesi'nin yönü itibariyle de eğer buradan iyi bir şekilde çıkabilirseniz yine tutkuların, duyguların ön planda olduğu güzel bir yere gideceksiniz zaten. Tabii onun haricinde bakın Kılıç Şövalyesi eğer bir girişimde bulunacaksak, bir şey yapacaksak bununla ilgili olarak kaybedecek zamanınız yok diyor. Artık adım atmalısınız diyor. Belki de hani bu ilişki daha başlamamışsa bununla ilgili belki de bir girişimde bulunmalısınız. Ya da ilişki devam ediyorsa da yine birbirinizle ilgili belki de adım atmak konusunda, girişimde bulunmak, duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmek konusunda da artık bunları daha fazla ertelemeyin diyor Kılıç Şövalyesi. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Bunu aşk açılımının bir uzantısı olarak düşünebilirsiniz. Fakat gündeminiz olarak da alabilirsiniz bunu. Kılıç Prensi çıkmış. Şimdi Kılıç Prensi 20 yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Aklını mantığını ön planda tutan, kibar, net tavırları olan, özgürlüğüne düşkün, zihinsel aktivitesi oldukça yoğun bir kişidir. Böyle bir kişiyle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde de yine bakın burada da bir fikir ayrılığı yine var. Ama burada mesela haklı olan taraf siz olacaksınız. Yani bir kişiyle, bu partneriniz de olabilir. Dediğim gibi gündem konusu başka bir kişiyle de ilgili olabilir. Eğer bir fikir ayrılığı söz konusu olursa orada yine soğukkanlı olmanız gerekiyor. Sakince birkaç kez daha ama kendinizi ifade etmeniz gerekebilir burada. Ama ondan sonra zaten karşı taraf sizin haklı olduğunuzu anlayacaktır kolay bir şekilde. Yani gerilim bir anda bir ortaya çıkar ama burada bir anda da dağılır. Yani uzun süreli bir durum söz konusu olmaz burada. Önemli olan soğukkanlı olun. Belki de o hiç beklemediğiniz bir durum olabilir o bir fikir ayrılığı ya da bir anlaşmazlık durumu. Sizin beklemediğiniz bir zamanda ya da beklemediğiniz bir konuyla ilgili olabilir. Orada kendinizi biraz acemi de hissedebilirsiniz kendinizi ifade etme noktasında ama soğukkanlı olmak burada dediğim gibi kilit nokta olacak.
Evet, gelelim bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Bir sorunun mu var? Aynı sorunu yaşayanı bul. Belki de birlikte başaracaksınız. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.